Gümüşhane Kelkit ilçesinde Yatılı Kız Kur'an Kursu inşaatı hayırseverlerin desteğiyle yükseliyor. Kelkit'te yapımına başlanan Kelkit Kaymakamlığı, Kelkit Belediyesi ve Kelkit İlçe Müdürlüğü'nün birlikte başlatıp ilçe müftülüğünce yapımı devam eden Kelkit Yatılı Kız Kur'an Kursu inşaatı devam ediyor. World Bölge Koordinatörü İsmail Seven'in sorularını cevaplayan Kelkit İlçe Müftüsü Sıtkı Bektaş, Kelkit Kız Kur'an Kursu Yaptırma ve Yaşatma Dernek Başkanı İbrahim Meral ve dernek yönetimi yapılan Kur'an kursu hakkında şu açıklamaları yaptı.
Kelkit İlçe Müftülüğü ile Kelkit Müftülük Cami ve Kur'an Kursu Yaptırma ve Yaşatma Derneği arasında yapılan protokol neticesinde dernek tarafından ilçe merkezimizde olmayan ihtiyaç duyulan Kur'an kursu için gerekli adımlar atılmış, inşaatımıza başlanmıştır. Kurs projemiz 2657 metrekare arsa içerisinde 730 metrekare kurulum üzerine 4 katlı bir binadır. Kursumuzun içerisinde sınıflar, yatakhaneler, hobi salonları, kütüphane, konferans salonu, mescit gibi alanlar bulunmaktadır. Kursumuza şu ana kadar yarısı borç olmak üzere 68 ton demir ve yine 280 metreküpü borç olmak üzere 580 metreküp beton almış bulunmaktayız. Buna tabi şu anki atılan beton buna dahil değildir.
Özellikle söylemem gerekir ki Kelkit Belediye Başkanımız olsun, Kelkit Kaymakamımız olsun, bize burada hem zeminin açılmasında hem tesisin yapımında arazinin verilmesi hususunda çok büyük katkıları oldu. Bununla beraber Kelkit'in belde belediye başkanları her birini tek tek ziyaret ettik. Bu konuda bize katkıda bulundular. Bulunacaklarını sonrasındaki aşamada da bulunacaklarının taahhüdünü verdiler. Onlara da ayrıyetten teşekkür ediyorum. Biz burayı tek olarak inşa etmiyoruz. Yani burası müftülüğün hizmet binası gibi veyahut da müftülüğe ait bir yer gibi değil. Kelkit'in her bir bireyinin içinde olduğu. Hatta özellikle unutmadan söyleyeyim. Biz buraya ilk başladığımızda Gümüşhaneli milletvekillerimizle görüşerek yola çıktık. Kendileri bize hem manen hem madden desteklerini hiç esirgemediler. Sağ olsunlar, bu tesisi belki ilk yapmaya hevesimizde de ilk adımlarında da çok emekleri oldu. İnşallah dediğim gibi sadece böyle siyasal bürokratik olarak demiyoruz. Biz bu tesisi yapacağımız zaman derneklerimizle, vatandaşımızla birebir her görüşmemizde şu güveni aldık. Biz bu işi yaparız.
Burada olmamız tabii ki bizim için büyük bir mutluluk.
Çok güzel bir proje. Hocamız anlattı gerekenleri. Bizim bir şey söylememize gerek yoktur. Biz buradan bütün Avrupa'daki köylülerime, hemşerilerime, akrabalarıma ve Türkiye genelindeki bütün hemşerilerimize sesleniyoruz. Bu kursumuza sahip çıksınlar, yardımlarını esirgemesinler. İnşallah bu kurs bittiğinde burada hepimizin çocukları okuyacak. Burada okuyan çocuklar hepimizin, buranın adını da biliyorlar hepsi. Burası Kelkit, yani vadinin başladığı yer. Adı Vadinin Cenneti. Yani çocuklarımız da cennet bahçesi gibi bir Kur'an kursunda okusunlar. Geleceğimize, ülkemize hayırlı evlatlar olsunlar.
İnşallah şu ana kadar, şu anda başladık buraya. Bunun arsasını verene, bu projeyi dile getirene, bu projeyi bu hale getirene hepsinden Allah razı olsun. Bu Kelkit'imizde bir noksanlıktı. Kız Kur'an kursumuz hakikaten ihtiyaçtı. Yani farza yakın değil ama farz demeyelim yani. Şu anda belirli bir aşamaya gelindi. Çok bir zorluklarla mücadele ederek bunu sağ olsunlar müftülüğümüz, bizler elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz.